Merhabalar değerli pencere kullanıcıları. Sizlere elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sizlerin sayesinde YouTube'da çok iyi yerlere geldim. Ee, çok böyle beni destekliyorsunuz. Yani inanın sizlerden olumlu yorum aldıkça ben çok mutlu oluyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yine bir sorunun üstesinden gelmeye çalışacağız bugün. Bu bir paralel sürme. Bakın şöyle gidip geliyor ama paralel sürmede bir sıkıntı var araba kısmında. Yani nedir? Bakın gördünüz mü? Şu şekilde kendini içeriye alıyor. Böyle bir durumda yani bu kapıda bir anormallik var. Biz daha önceden geldik, keşif yaptık. Bu araba kısmını, camını mamını sökmeden nasıl değiştireceğinizi anlatmaya çalışacağım. Bu bir e, Volkswagen kapı, paralel sürmenin araba kısmı. Bunlar oldukça pahalı. Yani paralel sürmelerinize, Volkswagen kapılarınıza iyi bakın. Benim e, ayar tamir videolarım var. Onlara bakın. Kaçan ayarlarını erkenden yapın. Kaçan ayarlar daha büyük sıkıntılara sebep olabilir. Evet, telefon geldi, kusura bakmayın. Telefonlar e, susmuyor böyle kış günlerinde, yaz gün, kış günü arayan çok oluyor. E, elimden geldiği kadar böyle cevap vermeye çalışıyorum. Bazen de veremiyorum. Sırtımda cam oluyor, neyse. Bakın şimdi bu araba kısmını böyle e, şeyini Volkswagen kapıyı şey yapmadan, sökmeden değiştirmeye çalışacağım. E, bunu da sizin görmenizi istiyorum. Şimdi ilk önce şu kapağını çıkartıyoruz. Birçok kapak bu şekilde çıkar. Bazısı da böyle altına şöyle bir manivela kaldıraç yaptırarak çıkar. Bunu unutmayın. Bu şekilde çıkar. Evet. Yani bu kapak biz tecrübeli olduğumuz için bu şekilde çıkacağını biliyoruz. Bastırıyoruz, çıkıyor. Birçoğu da şöyle vuracaksınız, bir elinizle asılacaksınız, öyle çıkar. Ben bu videolar değerli tüketiciler, yani amacım e, meslektaşlarıma da bir şeyler kazandırmak. Yani ben A'dan Z'ye bu işin e, bilmiyorum e, şeyiyim demiyorum, yani en iyi bilenim demiyorum. Bilmediklerim noktasında ben ne yapıyorum? YouTube'da yorumlarıma bakabilirsiniz. Bilmediklerim olursa e, bana video çekip gönderin. Ben o teknikleri uygulayayım, müşterilerim faydalansın diyorum. E, kendi bildiklerimi de meslektaşlarıma aktarmak istiyorum. Ayrıca şunu söyleyeyim değerli meslektaşlarım. E, işinizi iyi yapıyorsanız bana işte mesajlar geliyor İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, e, her yerden, Antep'ten, Van'dan, Kars'tan işini iyi yapan değerli meslektaşlarım varsa bana e, telefonlarını versinler. Telefonları derken ben bunları kopyala yapıştır yöntemiyle YouTube'daki şeylerimin altına yapıştırayım. İnsanlar faydalansın. Ben bunu en ufak bir kar amacı gütmeden yaparım. Yani beni aradılar daha öncelerinde. Ee, işte Konya bayimiz sen ol. E, tamam olayım, tabii yardımcı olayım dedim. E, karşılığında ücret istediler. Ben sizlerden böyle bir şey istemiyorum. Kar amacım yok ama işinizi iyi yapın. İşinizi iyi yapın. Benim en ufak bir çıkarım yok. E, değerli tüketiciler, sizlere de şunu söyleyeyim. Yani bu konularda e, altından telefonunu alıp da memnun olmadığınız ustalar olursa beni aramayın. Yani benim amacım sizlere yardımcı olabilmek. Benim kesinlikle bir ticari amacım yok bu konuda. Anlatabildim mi? Evet, şimdi geçelim şeyine. Şimdi bakın, e, bunun ilk önce şu araba kısmını dikkatli bir biçimde taşıyacağız. Araba nedir? Bu kapıyı taşıyan mekanizma demektir. Şimdi ilk önce yanımıza şöyle şeylerimizi alalım. Cam takozlarımızı. Evet. Yüksekliği ne geliyor? Evet. Şöyle bir tane daha alır herhalde. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Kapıyı şöyle söküyoruz. Çok dikkatli olmak lazım. Koyalım şöyle. Bir tane takozla. Evet. Şöyle çıkardık. Şimdi bunun altta e, şurasında şey olur. Bakın. E, vidası olur. Bunu da mutlaka sökmemiz lazım. Bu çok önemli. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Evet ve çıktı. Şimdi arabaya bir bakalım. Oo, zaten belli çatlamış buradan. Buradan vida atmışlar falan. Ya bu yani şeyler toplu konutlarda bunlar olabilir artık, hani kimseyi suçlayamayız. Olabilir. Yani bu arabanın böyle düzen tutmamasının sebebi bu. Yani şöyle bakacak olursak bu bunun aynısı. Hı. Bakın bunda en ufak bir vida yok, bir şey yok ama bunda burasında vida var. Şurası çatlamış. E bunlar hassasiyet gerektiriyor. Yani ben e, bu G U marka bir şey e, paralel sürme. Hani arıza noktasında e, dediğim gibi sağlamları var. Ben en iyi bildiğim markayı ben açıkladım. Yani bakabilirsiniz diğer videolarıma. E, evet, şimdi geçelim. Şimdi burayı bir silelim öncelikle. Şöyle bir bez alalım elimize. Şöyle pırıl pırıl bir yapalım. Kirli bir şekilde takmayalım. E, bu aseton, ben yanımda sürekli taşırım bunu.
Evet. Tamam. Şöyle altında kirli kirli kalmasın. Evet, yeni arabamız bu. Şaşırıp da eskisini takmayalım. Ee, şuradan bir vida, bir vida da en altından. Evet, tamam bu da. Evet, şimdi zor olan kısmı bir yapalım. Öncelikle diğer vidalarını ondan sonra sıkalım. Şimdi şu araba kısmını şöyle açacağız. Şöyle kaldıralım. Evet, biraz şey yapıyor tabii ki, uğraştıracak. Evet, ve oturdu. Şuradan e, bakabilirsiniz şöyle. Şöyle oturdu. Tabii şu milin, şu milin şuraya geçmesi lazım. Tamam. Evet, şimdi şuradan bir parmak, şöyle parmağımızla etekleyelim. Evet. Şunu az daha gevşeteceğiz. Evet. Şöyle yerine oturtacağız ve e, şu şekilde kolu kapatacağız. Şu şekilde kolu kapatacağız değerli tüketiciler. E, ondan sonra vidasını sıkmamız lazım. Yani dediğim gibi şöyle, evet. Hani bu kuvvet, şimdi bu şekilde bir belli bir kuvvet alabiliriz, sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz ama şu açıdan sağlam bir alyanla sıkabildiğiniz kadar sıkmayın. Bunların da bir dayanma gücü var. Evet. Şöyle, evet, bayağı işimizi büyük ölçüde bitirdik. Evet. Vidamızın da birini şuraya sıkalım.
Şöyle iki yerdeki vidayı ben pek beğenmedim. Onları ben şöyle bir bu oraya ben bir kalın vidasından atacağım. Evet, iyi sıktı. Heh, tamam. Evet, şu anda şöyle kapıyı açabiliriz. Ve yağlama olayı. Yağlama olayında her zamanki gibi güzelce yapmamız lazım. Evet. Şu şekilde bakın. Evet. Şuraya da. Tamam. Yine yağlama olayını her zaman söylüyorum. Yani yağlama noktasında ihmale gelmeyin. Ben gittim her yerde ne yazık ki yağlama noktasında ciddi sıkıntılar görüyorum ve her zaman dile getirmek zorunda durumunda durumunda kalıyorum. Yani yağlama noktasında mutlaka özen gösterin. Yağlama noktasında dediğim gibi şuraları, şurayı, şurayı, bakın şuraları şöyle hızlıca geçelim. Evet. Tamam. Ee, şurada falan şeyler var da hani buraları benim bu paralel sürme bakımı noktasında videom var, ona mutlaka bakın değerli tüketiciler. Evet, şu şekilde işimiz bitti. Paralel sürme bu. Şimdi şöyle ayarlarında falan pek bir şey yok gibi, oynamaya gerek yok. Kapanışı güzel. Kapağını şöyle güzelce takalım. Heh. Evet. Evet. Şöyle hafif buraya gelecek.
Tamam. Evet, şeyimiz bitti. E, işimiz bitti. E, bu videoları sevdiklerinizle paylaşın. Bu sorunlar ciddi problemlerdir. Yani bir e, kış günü açık kaldığında, bırakın kış günü, yazın bile açık kaldığında e, ne olur? E, sorun yaşarsınız. Toz, gürültü, e, is. Bu sorunlar yaşarsınız. Kışın yaşadığınızda e, yalıtım problemi yaşarsınız. Pencerelerinize bakın. Ben sizi uyarıyorum. Her şeyden önce bizim çocuklarımıza e, bırakmamız gereken bir gelecek var. Bunun adına yani e, çevremizi korumamız lazım, atmosferimizi korumamız lazım. Pencerelerden yükselen ısı sebebiyle atmosferimiz ısınıyor ve yağışlar azalıyor veya dengesizleşiyor. Mevsimlerimiz şaşırdı. Evet, başka söyleyeceğim pek bir şey yok. Evet, sizlere evlerinizde yazın serin, kışın sıcak mutlu günler diliyoruz. İyi günler.